Burada öğrencilerimize anlatıyoruz. Yani biz buna analog organlar ve işte sağlıktan değil, çok köpek balıklarında buradan
Mersin Üniversitesi Deniz Canlılar Müzemiz uzun yıllar çalışılan bir emekler sonucu kuruldu. Doğu Akdeniz'de yaşayan balık türlerinin müzemizde sergileyerek hem lise, ortaokul öğrencilerimize hem de Mersin'de yaşayan vatandaşlarımıza buluşturmak istedik. Mersin'deki bu canlıların öğrencilerimizin bizzat görerek hangi türler bu bölgede yaşıyor, hem öğrencilerimizin yaşayarak öğrenmesini sağlamak istedik. Hem de Mersin'de yaşayan, deniz kültürüyle yaşayan bir kentimizin bunlardan haberdar olmasını istedik. Eylül'de inşallah eğitim öğretime yüz yüze başlayacağız. Bununla ilgili maddi ve manevi her türlü desteği vererek bunu en kısa zamanda açmaya çalışacağız. Tabii biraz uzun sürdü. Tabii bunun birçok sebepleri var. İşte malum bir deprem yaşadık. Kolay bir süreç değildi. Yeni yeni kendimizi toparlıyoruz. Hastanemizdeki problemleri çözdük. Bununla ilgili en kısa zamanda artık kentimizi sanayi üniversite işbirliğini geliştirmek, kentimize her türlü desteği vermek amacıyla çalışmalara başladık. Bu müzemiz de bunlardan bir tanesi. Biz buna çok önemsiyoruz. Hem üniversitemizin kendi bütçesinden hem de projelerden burayı açmak için her türlü katkı vermeye çalışıyoruz. İnşallah en kısa zamanda da burayı açmayı düşünüyoruz. Sivil toplum kuruluşlarımız bu konuda destek olacaklarını söylediler. Tabii onlara da hak veriyoruz çünkü bir deprem yaşadık. Bunlar birçok kaynakları buraya aktardılar. Ama biz kendi kaynaklarımızla en kısa zamanda burayı tamamlayacağımızı düşünüyoruz. Bununla da en kısa zamanda da birlikte açmayı düşünüyoruz. Bu balinamızı da en kısa zamanda bununla ilgili çalışmamız var. Yer altındaki canlılarımızı biz hem öğrencilerimizle, kendi öğrencilerimiz başta olmak üzere hem de lisedeki, ortaokuldaki öğrencilerimizle buluşturmak istiyoruz. Bunları bizzat görmelerini istiyoruz. Bununla ilgili balinamızla ilgili bir altyapı çalışmamızı yaptık, yapacağız. En kısa zamanda burada da sergilemek istiyoruz. Sizlerle birlikte de en kısa zamanda inşallah bunu başaracağız.
Bunun da işte Mersin'in marka değerini artırmak açısından nasıl Karetta karettalar önemli ise en az 8 tane Mersin Jeoloji bölümü de var. Oranın hocaları da bizde.
Bizde yer eksikliği var yoksa bu malzeme eksikliği?
Evet, hem dolap, yok dolap eksikliği, evet.
Arka tarafta yedeklerimiz de var zaten.
Çok yoğun.
Yıprandıkça değiştiriyoruz.
Tabii çok yoğun bir makrozoobentik fauna işte gerçekten mutlu oluyoruz. Sebebi de şu, yani Akdeniz'de 3-5 balık, yani Mersin'de, Mersin kent kültüründe hani insanlar denizle çok zehirli TTX toksini içeren bir tür. Burada işte Scalius senus dediğimiz balon balıkları var, aslan balıkları var. Bunlar çok popüler.